Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eyes oynuyoruz. Gözler ürpertici gerilim. Yani Eyes yani gözler ürpertici. Boş verin. Korkunç arkadaşlar, dikkat. Korkanlar falan video izlemesin. Dur sesini. Sesi full kısıyorum. Sesi full kısacağım. Yoksa biterim ben. Burada ses kasma yok. Evet. Ses geldiyse özür dilerim. Abim oynuyoruz. Evet. Korku oyunu burada. Bir tur oynayacağım sadece. Kaybedebilirim. Kazanabilirim. Ama ben oynadığım için ilk oyunum defa yani. İlk defa oynamayacağım da önceden bayağı oynuyordum. Hadi ya. Devam için beş dakika. Of. Şey çok değişikti. Of, üç tane çıktı buradan. dört tane var. dört tane çıktı buradan. Çıkar mı? Çıkmadı. Gözler bizim yaratık arkadaşın nerede olduğunu gösteriyor. Önemli yani. Heh. Ay şu bak, bazıları eski bir küre kitap. Ha, <clears throat> bilgiye geliyor.
Şuraya da geçeyim. Bir şey var mı? Var. Şurada da. Evet, dört tane göz oldu. Odada. İşte hemen şu odaya geçelim. Yerler falan. Bu üst odada arkadaşlar. Görürsek yok ya da. Bakalım kitaba. Eski bir küre. Şu an burası hariç herhangi bir yerde olmayı çok isterdim. Şurası arkadaşlar hemen şu ön. Burası şey çıkış. Ama ay kaçtım. Heh, orası çıkış. yirmi tane çuval oldu. Daha bakayım. Üst odada. Alt odaya koşalım. Alt oda en sıkıntılısı ya. Benim için. Gelirse var ya yedik hayvan. Kaç kaç. Var. Yerdekilerini almak uzun. Hemen sağ sol. Abo. Korkuyorum. on tane yaptık. Nerede? Alt odada. Buradan şuradan gideyim. Orada. Kaç. Oh. Burada var mı? O, o bir tane gözümüz var. Kaçtı? Nerede bakalım? Burada var. Tamam. Hepsini topladık mı? Bir şey kalmamıştır, evet. Bakalım. Burada mı var?
Bakayım nerede? Burada. Buraya gideyim, yok. Evet bak. Bir sürü yani bulmuşum. Bir sürü bulmuşum. Nerede? Hala odada. Çok böyle değişik bir kadındır. Göstereyim arkadaşlar. Gelirken göstereyim yani. Ama yani ilk başta da görmüştünüz de. Göstermiş. Hop. Gel lan gel. Hangi odaya gidecek? Aa, bizim odanın orada. Aynı odayız. Nereden alıyorum arkadaşlar? Duvara bakın. Her odanın duvarı farklı. Ha bu küreği alırım. Kafana bir tane. Gelirse gösterdim var. Bacağı falan yok. Kafası uçuyor. Şöyle durayım da. Heh. Heh. Heh bak gördünüz. Kadını gördünüz mü? Göremediniz. Gördünüz. Kafası böyle. Hikayesi de var sanırım. Uf. Şu kadının tipe bak. Bak şu kadının. Ha bu işte. Yuvarlak diyeyim. Bak şu. Kra Sue. Oh olamaz. Bu oydu. Bundan eminim. Resmen resmen aynısıydı. Bu yerin terk edilmiş olması gerekiyordu. Ve şimdi ben onu görüyorum. Kimi görüyorum, bunu mu? Bu biz miyiz aslında? Biz söylüyoruz, biz mi söylüyoruz? Kim var ya da? Görüyorum. Neden onun beni çağırmaya, onu beni neden onu ne bak ben onu gör bak ben onu görüyorum. Neden onun beni çağırmaya devam yok işte. Hala bizim odada ya. Manyak. Manyak kadın ya.
Pusu mu kuruyorsun? Ne yapacaksın? Sanki bak on iki tane var daha. Da on abo. Heh, şuradaymış. Yoksa ben otuz dokuz mu oldu dedim. Yerine koyayım. Heh, şunu biraz daha aldım. Yoksa aa ben malım. Ya bunu boş yere bastım. Manyak kadı. Basmayacağım. <laughs> Ah, abo. Ah. Manyak kadın. Alta gelirse var ya. Kadın yerim. Ve geldim. Girdim bu odaya. Sonunda. Oh. Bunları almışım arkadaşlar, bakın. Nerede? Altta yoksa. Aldım ama hat gördüm. Evet bakın. Bir çocuğun çizimine benziyor. Aa, yukarıda ne var? He, ben bunu hatırlıyorum oyunda. İlk başladığımız yere atıyor. Bak atmasın döverim ha. Arkadaşlar kızmayın ama daha fazla ne yapayım? Kadının nerede olduğunu nereden bileyim arkadaşlar? Hadi ya. Bitti. üç, iki, bir. Çık.
He. Üç tane alıyorum. Hemen fiziksel özelliklerim kullan... Ne? Ha? Ha? Hadi bakayım. Burada da yok sanırım ama bu hayat çıkabilir ya. Kadın nerede? Aha. En alt katta. Bu kadını çok seviyorum. Seviyorum da. Boş sevmiş gibi yapayım. E. Ne yapayım? Hiç sevmiyorum. Sevilecek biri de değil zaten. Yani seven de. Ne bileyim yani. Yani. Burada da oluyordu. Yok. Şuradaki şeyler oldu. Hadi. Aha. Bitti. Arkadaşlar şimdi kilit çıkışı bulacağım. Abo. Hemen onu alayım. Kaçayım. Abo. En alt katta. What? What the? Evet. Çıktım. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Devamı için beş like part bir bitti. Görüşürüz. Durun. Bay bay.